Buy Sell Pressure göstergesi TradingFinder sitesinde farklı platformlar için sunulmuştur. Yatırımcılar bu bölümden MetaTrader dört ve MetaTrader beş platformları için gösterge dosyasını indirebilirler ve ayrıca göstergenin nasıl çalıştığını ve işlevini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigatör bölümünden gösterge dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğe sürükleyip göstergenin çalışmasını sağlıyoruz. Göstergenin grafikte çalıştırılmasıyla birlikte grafiğin altında bir histogram penceresi görüntülenir. B S P ya da Buy Sell Pressure göstergesi, piyasadaki alım ve satım baskısını tespit etmek için özel ve kullanışlı bir araçtır. Histogram değerleri sıfırın üstüne çıkarsa ve pozitif değerler gösterirse bu alım baskısını ifade eder. Sıfırın altına inerse ve negatif değerler gösterirse bu da satım baskısını ifade eder. Ayrıca histogram değerleri koyu maviyle gösterildiğinde bu piyasada güçlü bir alım baskısı vardır. Eğer histogram değerleri akva mavisiyle gösteriliyorsa bu piyasada zayıf bir alım baskısı ve trendin tersine dönme olasılığı bulunur. Histogram değerleri kırmızı renkte gösterildiğinde piyasada güçlü bir satış baskısı olduğu anlaşılır. Histogram değerleri pembe renkte ise piyasada zayıf bir satış baskısı ve düzeltme ile yukarı yönlü hareket olasılığı olduğu görülür. Yatırımcılar bu indikatörü ana piyasa trendine göre işleme girişte kullanabilirler. Örneğin, bu bölümde fiyat daha yüksek zirve ve dipler oluşturarak yükseliş trendinde hareket ediyor. Histogram değerleri negatiften pozitife geçtiğinde ve histogramın rengi koyu maviye döndüğünde piyasada alım pozisyonuna girebilirler ve kendi stratejik sistemlerine göre stop loss seviyelerini belirleyebilirler. Take profit seviyesini ise R bar oranına göre bire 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 iki olarak ayarlayabilirler ya da histogram değerleri tekrar negatife dönene kadar pozisyonda kalabilirler. Ayrıca piyasada bir düşüş trendi olduğunda histogram negatif değerleri ve kırmızı rengi gösterdiğinde piyasada satış short pozisyonuna girebilir, stop loss ve take profit seviyelerimizi belirleyip düşüş trendinden kar elde edebiliriz. Ya da histogram değerlerinin rengi maviye ve değerler pozitife dönene kadar bir süreliğine pozisyonda kalabiliriz.
Ayrıca yatırımcılar histogram ile fiyat arasındaki uyumsuzluktan divergence faydalanabilirler. Örneğin, fiyat daha düşük bir dip oluşturmuş ancak histogram daha yüksek bir dip yapmış. Bu durum piyasada pozitif bir uyumsuzluk, pozitif diverjans olduğunu gösteriyor ve ardından piyasanın yükseliş trendine girdiğini görüyoruz. Ayarlar bölümünde input kısmında üç parametre var. İlk inputta indikatörün hesaplama periyodunun uzunluğunu belirleyebilirsiniz. Bu parametreyi ne kadar artırırsanız ani fiyat değişimlerini o kadar filtreler ve indikatör daha uzun vadeli trendleri daha düzgün bir çizgi ile gösterir. Bir sonraki parametredeki seçeneklerden indikatörün hesaplama metodunu belirleyebiliyoruz. Bunlar Simple, Exponential, Smoothed ve Linear Weighted yöntemlerini içeriyor. Son inputta ise burada indikatörün smoothing hesaplama periyodunun uzunluğunu ayarlayabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu indikatörün eğitimini de burada tamamladık. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız çok mutlu olurum.